Sevgili kursiyerler merhaba. Bugün beden dili üzerinde duracağız. Ben Erkunt Mesleki Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısıyım. İsmim Serdar Bilgin. Beden dili, insanın kendini ifade edebileceği yöntemlerin en doğalıdır. Karşınızdaki kişiyi anlamanın yolu da onun beden dilini çözmekten geçer. Beden dilimiz ile biz karşımızdaki kişiye bir takım mesajlar veririz. Bu mesajlar duygu ve düşüncelerin sözlü, sözsüz ya da yazılı bir anlatımla insanlara ulaşmasını sağlayan sembollere mesaj denir. Bir diğer deyişle anlamı olan her şey mesajdır. Sözlü mesaj, ses tonu ile desteklenerek söz ile ifade edilen mesajlara sözlü mesaj denir. Konuşma ile verilen mesajlar söz ve ses olmak üzere iki kısımda değerlendirilir. Sözel unsur, sözcükler ve onların gerçek anlamlarını içerirken ses unsuru kararlılığı, telaffuzu, tonu, ritmi, vurguyu ve şiddeti kapsar. Örneğin buraya gel veya otur ifadeleri sesin şiddeti, vurgusu ve tonuna bağlı olarak farklı anlamlar taşır. Çok fazla ve çok hızlı konuşmaktan kaçının. Bir topluluk içinde sesinizin tonunu, yüksekliğini, konuşma süresini, şeklini bulunduğunuz çevreye göre ayarlamalısınız. Sözlü mesajlar içerisinde değerlendirdiğimiz dil ötesi olarak tanımladığımız mesajlar da vardır. Mektup, elektronik posta, telefonla mesaj aklımıza ilk gelen örneklerdendir. Sözsüz mesaj, el, kol, baş, ayak ve vücudun diğer kısımları ile yapılan işaret ve hareketlere sözsüz mesaj denir. Bir diğer deyişle bedenimiz aracılığıyla verdiğimiz mesajlardır. Sözsüz mesajların öncelikle duygularımızı yansıtma gibi bir işlevi vardır. Diğer işlevi ise sözlü ifadeyi desteklemesi, onun akıcılığına katkıda bulunmasıdır. Bazen iletişim kuramamak da bir mesaj niteliği taşır. Tanıdığımız birinin sizi gördüğü halde görmezden gelerek yanınızdan hiç konuşmadan, selam vermeden geçip gitmesi sizi dikkate almadığı, konuşmak istemediği ya da önemsemediği mesajları taşır. İlk izlenim. Daha önce birbirlerini hiç görmemiş insanlar ilk kez karşılaştıklarında kısa sürede birbirleri hakkında bir izlenim oluştururlar. Kişinin güvenilir veya güvenilmez, hoş veya nahoş, önemsenecek ya da önemsenmeyecek, uyumlu veya uyumsuz olduğu gibi algılamaları içeren bu ilk izlenimler 30-35 saniye gibi kısa bir sürede oluşur. Evet, gördüğünüz gibi beden diliyle vermiş olduğumuz mesaj %60, ses tonu %30, söz ise %10 gibi bir rakamlara tekabül etmektedir. Bedensel mesajlarla kazanılan ilk izlenim daha sonra ses tonu ve konuşmaların etkisiyle yerini belirli bir zaman sonra kalıcı izlenime bırakır. Kalıcı izlenimde söz ve söz unsurlarının yüzdesi artar, gözle algıladığımız mesajın yüzdesi azalır. Bir süre sonra insanların bedensel mesajlarının etkisi ilk andaki yüksek etkisini yitirir. Konuşulan şeyin yani içeriğin etkisi artar. Sözsüz mesajları oluşturan dört unsur vardır. Beden dili, bedensel temas, mekan kullanımı, araç ve aksesuarlar. Beden dili sözsüz mesajın kapsamı içerisindedir ve sözlü mesajı güçlendirici, anlamı kuvvetlendirici özellikler taşır. El, kol ve vücudun diğer kısımlarıyla yapılan sözlü mesajı destekleyici bedensel mesajlara beden dili adı verilir. Gündelik yaşantımızda çoğu kez farkında olmadan beden dilini kullanır, olaylara ve durumlara bedensel tepkiler veririz. Duygu ve düşünceleri sözcüklerle anlatmakta zorluk çekenlerin de sıklıkla beden diline başvurdukları görülmüştür. Beden dili kendimize olan güven ve güvensizliğimizi doğrudan yansıtır. Asık surat, çatık kaş, düşük omuz, sıkıntılı olduğumuzu belli ederken gözlerin ışıl ışıl olması, hafif tebessüm ve hareketlilik mutlu olduğumuzu gösterir. Beden dili kültürden kültüre değişir. Yaşlara ve cinsiyetlere göre de farklılık gösterebilir. Hatta aynı kültürel çevrede yetişmiş, benzer eğitimi almış kişiler arasında da farklı özellikler yansıtabilir. Beden dilindeki farklılıklar yaş, cinsiyet ve kültüre göre değişmektedir. Çocukluk dönemi beden dilinin en çok kullanıldığı dönemdir. Korkma, heyecanlanma gibi duygular bedensel mesajlara yansır. Buna içgüdüsel beden dili denir. Yaş ilerledikçe bedensel mesaj azalır, yerini sözel ifadeye bırakır. Eğitim sürecinde karşıdaki kişinin bedensel mesajlarını anlamlandırırken yaş, cinsiyet ve kültür farklılıklarını dikkate almalıyız.
Beden dili öğelerinden bir tanesi mimiktir. Mimik, beden dilini incelerken vücudu iki bölümde ele almıştık. Yüz kısmında alın, kaş, göz, ağız ve dudakla verilen mesajlara mimik, baş, el, kol, parmaklar, ayak ya da vücudun tümünün kullanımı ile verilen mesajlara jest adını veriyoruz. Jest ve mimikler bazen bilerek, bazen kendiliğinden, bazen de istenmedik hareketler olarak ortaya çıkar. Ancak hepsinde bilinçaltı bir neden ve amaç vardır. Mimiklerimizde bir diğer deyişle yüz ifadesiyle verilen mesaj, vücudun diğer kısmının verdiği mesajdan daha etkili ve anlamlıdır. Jest, baş, el, kol, ayak ve bedenin duruşu ile verilen mesajlar olarak karşımıza çıkıyor. İrade dışı yapılan hareketlerin kişinin saklamak istemesine rağmen duygularını yansıttığını görüyoruz. Titreyen, sıkılmış bir yumruk, gergin bir duruş, ne kadar kontrol edilirse edilsin yoğun bir gerilimin dışa yansımasıdır. Jestler, verdiği mesajları incelerken kişinin her zaman benzer durumlarda aynı jestleri göstermediklerini unutmamamız gerekir. Tokalaşma. Tokalaşma biçimi insanın hem kişiliğini hem statüsünü belli eden hareketler olarak karşımıza çıkıyor. Tokalaşma, karşımızdaki kişinin elini sıkma şeklimizden sıkma süresi ve şiddetine kadar hep mesajlarla dolu bir süreçtir. Duruş. Vücudun göğüs kafesinin bulunduğu kısım o kişinin merkezidir. Jest ve mimikleri kullanırken kişinin merkezinin durumu ve yönü onu tanımak için birçok ipucu verir. Hatta diğer özelliklerine bakmadan sadece göğüs kısmına yani merkezine bakarak önemli sayılabilecek bilgilere sahip olabiliriz. Omuzların dik ve merkezin dengeli durması kendine güven duyan bir insanın görünüşüdür. Merkezin açık olması şeklinde değerlendirdiğimiz bu duruş, kişinin yaşamla barışık, kendinden hoşnut, çevresine hoşgörülü olduğu izlenimini vermektedir. Oturuş. Bacak bacak üstüne atmak genelde savunmanın bir şekli veya iç gerginliğin işareti olabileceği gibi karşılıklı diyalogla rahatlığın yansıması olarak da düşünülebilir. Geleneksel oturma biçimi de diyebileceğimiz bu oturma tipinde herhangi bir olumsuzluk yoktur. Bir sandalye ya da koltukta uzun süre oturmamız gerekiyorsa genelde bu oturma biçimini tercih ederiz. Ancak bu oturma biçimine kolların kavuşturulması eklendiği takdirde huzursuzluğun, tedirginliğin başladığı anlamını çıkarmamız doğru olur.
İletişimin en anlamlı ve tesirli olanı beden dili ile verilenidir. Yeri geldiğinde bir bakış, hafiften dokunuş ya da araya konulan mesafe çok şey ifade eder. Bedensel mesajların hangi anlamlara geldiğini bilmek, insanlarla kurulacak iletişimin çok büyük yararlar sağlar. Beden dilini bilmekle karşındaki duygu düşünceleri kolayca anlayabilir ve iletişimin seyrini yönlendirebiliriz. Evet sevgili kursiyerler, bugün sizlerle beden dili üzerinde durduk. Hepinize başarılar diliyorum.